Görev kurallarını niteliği, görev kurallarına
Ve tekrar geldim. Birazcık uzattım arayı <laughs> maalesef yine. Bugün nedense böyle çok kendimi toparlayamadım. Hala haftanın yorgunluğu üstümde. Medeni usulde belli bir sayfaya kadar ilerledim. Hala medeni usul, birazcık daha medeni usul çalışacağım. Şu şekilde etütlerimi yazdım. Böyle tek tek yazınca daha güzel oluyor. Ben çünkü toplu vakti görünce diyorum aa 3 saat, 4 saat çalışmışım, 5 saat çalışmışım, daha fazlasına gerek yok gibi bir kafaya giriyorum. Ne bileyim, saçma sapan işler yani, biliyorsunuz. Kanun üzerine not aldığınızda kanunu okuduğunuzda anlıyorsunuz. Ama diğer türlü hep kitabı açma ihtiyacı duyuyorsunuz. Ama kanundan çalıştığınızda ve üzerine not aldığınızda hem çok kısa kısa notlar almış oluyorsunuz. Hem de böyle direkt kanunu okuduğunuzda aklınıza geliyor. Gidip bir kitap açma ihtiyacı kolay kolay duymuyorsunuz. O yüzden de kanunla çalışmak, kanun üzerine yazarak çalışmanın çok verimli olduğunu düşünüyorum ben. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Bir saat daha çalışacağım. Sonra 10 dakikalık bir ara vereceğim. Sonra bir saat daha çalışacağım. Sonra biraz ara veririm bir saat gibi. Dinlenirim, yemeğimi vesaire yerim veya işte işim var, onları hallederim. Ve sonra tekrar döneriz ve saat 6'ya kadar falan bir çalışırız. Ve başlayalım. Oldu. Mikrofonum çıkmış bir saniye. Ah, evet tamam, mikrofonumu taktım şu anda. Ses daha güzel gelir. Tamamdır.
Yaklaşık olarak 3,5 saattir çalışıyorum. Birazcık ara vereceğim ve medeni usulü çalışmayı bırakacağım. Çünkü bayağı artık sıkıldım ve ilerlediğimi de hissediyorum. Bundan sonra borçlar özele geçerim. Şimdilik birazcık işlerim var. Onları halledeceğim çok kısa.
Ve şu anda iğrenç gözüken ve <laughs> masamdan selamlar. Neyse, borçlar özele geçiyoruz. Borçlar özelde burada kanunumu aldım. Yani ben bu kanundan pek çalışmıyorum. Ben her zaman tabletten çalışıyorum. Yani kanun konusunda tabletten her zaman çalışıyorum. Bunu da dedim belki buradan çalışmak isterim yani. Böyle bir anlık değişebilir her an. Şimdi buraya koyuyorum. Borçlar özeldeyim. Borçlar özel bir tık sanki zorluyor çünkü hocamız biraz böyle her şeyi beğenebilecek bir hoca değil. Bunu çok rahat anlayabiliyoruz. Sonrasında en son hocanın geldiği yere gelmeye çalışacağım ama bakalım. İlerledim aslında bayağı, uzun süre çalışmamıştım ama geçen hafta başladım çalışmaya. Şu anda hocanın nerede kaldığını vesaire tespit edeceğim. Ona göre ortalamaya kadar saat çalışacağıma bakacağım.